Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Royale High oynuyoruz. Görüntü biraz farklı gözüküyor. Bunun farkındayım arkadaşlar. Yalnız tuşları dokunuyormuşum. Hemen görüntüyü bir normalleştirebiliriz. YouTube için özel yaptım. Görüntü nasıl bu arada yazmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Royale High'da nasıl kolayca, hızlıca ya elmas diyordum. Şeker kasılır bunu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce buradan başlıyoruz. Arkadaşlar bunu ben son aralar yani genelde yapmıyorum. Yani çünkü bunun şansla alakası var. Yani olup olmayacağı belli değil ama benim yaptığım yani o apartmanlı yerde ise gerçekten illaki verilebilecek bir şey. Onun için burayı geçiyorum. Siz isterseniz bayağı 2 saat falan burada takılın, çıkarsa çıkar. Onar onar veriyor. Yani bu daha hızlı kasmanıza yardımcı olacak. 500 abone oldu yazıyor <laughs> bir tane arkadaşım. Evet şimdi. Bu arada bir yer buldum. Burada. Bunu böyle deyince arkadaşlar mesela 3 şeker vereceğim. 9 elmas alacağım. Bunun gibi. Her bir tane şeker 3 elmas ediyor. Bununla da arkadaşlar bayağı bir şey yapabilirsiniz. Ve en son videomuzda arkadaşlar şeydik. 1000'den daha az elmastık ve şu an 1000 elmastan daha fazla elmas oldu. Buraları hiç görmemiştim ben. Biraz haritayı gezelim. Evet, o zaman artık gezip gidebiliriz. Buradan başlıyoruz. Bir daha haritaya arkadaşlar yeni bir yer gelecek. Bunu da videonun sonunda göstermeyi düşünüyorum. Evet. Şuralardan bir yerden de bir tane eşya alabiliyorsunuz bu arada. Bunu da söylemeden geçmeyin. Arkadaşlar hızlıca kasma yöntemimizde şimdi başlıyoruz. Hemen. Bu zili çaldım. Bu zili çaldım. Tekrar o tarafa gidiyorum. Buradan alıyorum hemen. İnşallah alabilirsin. Evet, şimdi bu tarafa gittim. Aldım. Bu benim taktiğim bu arada. Siz de uygulayabilirsiniz. Bu arada bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ve abone olun lütfen arkadaşlar. Abone olun. Tamam. Bu arada başkaları sizin şekerinizi toplayamıyor. Yani endişelenmeyin. Ara sıra önünüze böyle canavarlar çıkacak. Ben ilk başta korkmuştum. Bayağı değil de korkmuştum.
Evet, devam ediyoruz. Bu şekilde yaparsanız gerçekten hızlı olur. Yani zile basıp beklemektense bu daha uygun ve daha hızlı bir çözüm olacaktır. Ayrıca arkadaşlar şuradaki tuşa basarsanız otomatikten koşarsınız. Otomatik demeyelim de manuelden koşarsınız. Evet. Bu şekilde devam ediyoruz. Bakın mesela başka birisinin de arkadaşımın şekerini alamıyorum. Çok uğraşsam da. Bu şekilde bayağı kasabilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar ayrıca şunu da söyleyeyim. Aynı anda bu büyük ihtimalle şeker toplamada çok fazla yürüdüğümüz ve enerji harcadığımızda da uyursanız çok hızlı level atlarsınız ve level de eşittir. Bir level atlarsanız eşittir 300 elmastır arkadaşlar. 600 mü? 300 büyük ihtimalle. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Mesela ben buranın zilini, bir dakika bunu gerçekten göstereyim. Buranın zilini çaldım. Buranın çaldım. Tamam, bunu da kabul ediyorum. Bu da olabilir. Ama arkadaşlar 3'ten fazla zil çalmanızı önermem. Çünkü yani kaybedebilirsiniz. Burada neredeyse binaların hepsi aynı renk renk, yani beyninize kaydetmeniz biraz zor olabilir. O yüzden yani 3'ten fazla zil çalmayın derim, yani böyle bekletip. Bunu da buradan söylemiş olduk. Arkadaşlar o kadar çok hızlı elmas diyorum hala. Şeker toplamışım ki ben bile daha bundan sonrası var sanıyordum. Arkadaşlar siz bu şekilde zilleri çalarak birkaç tur yaparsanız gerçekten çok fazla hızlı ve bayağı şeker kasabilirsiniz. Ayrıca size yeni gelen yeri de göstermek istiyorum. Buradan gidiyoruz. Burada diye hatırlıyorum. Hayaletli bir yer vardı galiba. Evet. Buralardan evet hayalet geçmesi gerek. Burayı dün keşfettim arkadaşlar. Bakın. Böyle bir yer. Hayaletlerin yüzü mavi değil sanki. Burası yakın bir zamanda gelecek. Coming soon diyor. Ne zaman geleceğini bilmiyoruz. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Burada bitirelim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like atmadıysan ve yorum atmadıysan şimdi lütfen dediklerimi yap. 600 abone hedefimiz. Neyse sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.